Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wi-Fi yani Wi-Fi şifresi nasıl kırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle uygulamamızın adı Wi-Fi V P S Plus. Yani şöyle şurada arkadaşlar, hemen Joker'in kaşının üstünde Joker. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdiğimizde bembeyaz bir sayfa açılıyor. Şu anda benimkinde böyle açık. Yani neden bu böyle açık arkadaşlar? Hemen şunu da söyleyeyim. V P S yani V P S kilitli Wi-Fi'ler, kırabileceğiniz Wi-Fi'ler, tüm Wi-Fi'ler burada çıkıyor arkadaşlar beyaz sayfada. Şu anda benim bağlı olduğum Wi-Fi kırılamayacak bir Wi-Fi. Neden? Güvenlik koruması var ve bizim kendi Wi-Fi'miz arkadaşlar. Ya bizim derken de amcamın Wi-Fi'si. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle şey yapalım. Bu beyaz sayfa açılıyor arkadaşlar. Beyaz sayfa benimkinde neden açıldı? Sizinkinde de açılacak mı? Açıldığında ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunların hepsini şimdi anlatacağım. Beni dikkatlice kadar dikkatlice ve videoyu sonuna kadar dinleyin arkadaşlar. İzleyin. Siz de öğrenin. Arkadaşlar siz de ilk başta kırabileceğiniz Wi-Fi ile Wi-Fi'ler, yani şifresini patlatacağınız Wi-Fi, şifresini patlatacağınız Wi-Fi'ler burada sırayla teker teker çıkar arkadaşlar. Özellikle de şehirde oturuyorsanız illaki burada hepsi çıkacaktır. Bunu kesinlikle unutmayın bir kere. Yani şimdi arkadaşlar burada bir Wi-Fi çıktı örneğin. Kesinlikle ve kesinlikle o Wi-Fi şifresi patlatılacak arkadaşlar. Yani uygulama buraya beyaz sayfaya patlatılacak bir Wi-Fi şifresi Wi-Fi çıkartıyor arkadaşlar. Wi-Fi şifresi çıktı diyelim. Wi-Fi çıktı diyelim. Üstüne bir kere basarsınız arkadaşlar. Bastıktan sonra da pin hesapla var. Pin hesapla yerinden tüm pinleri deneye basarak tüm pinler deneniyor arkadaşlar. Tüm pinler denendikten sonra kesinlikle ve kesinlikle iki üç dakika sonra Wi-Fi şifresi patlatılacak arkadaşlar. Peki bunun olumsuz yönleri, yani sizlere zararları ne olacaktır diye sorarsanız arkadaşlar, Bir, patlatacağınız kişinin modemine sinyal gönderecek. Yani uyarı gönderilecek. Patlattığınızdan haberi olacak ya da hiç haberi olmayacak. Bu değişebiliyor arkadaşlar. Bunda garanti veremem. Sonra arkadaşlar kesinlikle kesinlikle şifreyi göremiyorsunuz zaten. Kusura bakmayın. Uygulamanın yapımcısı böyle yapmış. Wi-Fi şifresini göremiyorsunuz. Telefonunuzu otomatik olarak bağlıyor zaten. Diyeceğim bu kadar yani arkadaşlar. Sizlere olumlu yönleri, olumsuz yönleri. Yani patlatacağınız Wi-Fi'nin sahibi kimin patlattığını, yani siz kim kim olarak patlatıyorsanız sizin kim olduğunuzu rahatlıkla bulabilir, öğrenebilir. Bunu, bunu bilmelisiniz arkadaşlar. Patlatmadan önce kimin Wi-Fi'sini patlatacaksınız ona göre patlatın. Ha, arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı da var. Patlatacağınız Wi-Fi, bazı Wi-Fi'lerde çöküş olabiliyor. Bu kesinlikle ve kesinlikle normal bir şey arkadaşlar ve zararı uğratmış oluyorsunuz şeyi, modemin sahibini nasıl zarara uğratmış oluyorsunuz derseniz de arkadaşlar şöyle yani modemi yani Wi-Fi şifresini patlatıyorsunuz, ağı yavaşlıyor. Ağ yavaşlayınca da bu sefer çöküşe gidiyor. Modemin iki ışığı yanmıyor yani arkadaşlar, öyle düşünün. Normalde modemde beş ışık varsa diyelim, beş ışığı full yanıyorsa onun iki ışığı sinyalleri yanmayacaktır. Neden dersiniz? Çünkü Wi-Fi şifresini patlattınız arkadaşlar ve onun modemin değiştirilmesi gerekiyor artık. Ya da başka bir ağ alınması gerekiyor. Peki sizin karınız ne olacak arkadaşlar bu işten? Modemi patlattıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle Wi-Fi sıkıntısı çekmeyeceksiniz, internet sıkıntısı. Diyeceklerim bu kadar. Ve sizlere tavsiyem, kimin Wi-Fi'sini patlatacaksınız, patlatacaksınız iyi düşünün. Kimin Wi-Fi'sini patlatacaksınız yani sizi bir sizi bulabilir, iki o patlatacağınız Wi-Fi'nin sahibini zarara uğratabilirsiniz. Üç, yani sizden şikayetçi de olabilir yani arkadaşlar. Bunda adamın haklı var. Adamı zarara uğratıyorsunuz ve sizden şikayetçi oluyor. Çok ama çok normal bir şey.
Dediğim gibi sinyal gönderiyor zaten modeme. Eğer dediğim gibi bakın şu anda ben Wi-Fi'ye bağlıyım. Burada tekrardan tarayalım şuradan. Benim bağlı olduğum Wi-Fi çıkmadı. Neden? Hiç V P S etkin açık kablosuz ağ bulunamadı. Normalde biz ilk aldığımız yani ilk aldıkların ilk aldığımızda da modem böyle değildi. Yani ilk aldığımızda çıkıyordu arkadaşlar. Neden çıkıyordu? Biz bunu kilit almadık yani arkadaşlar. Nasıl kilit almadık? Modem koruyucuyu almadık. Modem koruyucu sonradan geldi. Sonradan alındı arkadaşlar ve Wi-Fi patlatma uygulamalarını hepsini devre dışı bırakıyor. Hepsini engelliyor. Kesinlikle ve kesinlikle patlatılmıyor. Patlatılmayan Wi-Fi'lerde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çıkmıyor. Zaten patlatabileceğiniz bir Wi-Fi olduğunda uygulama otomatik olarak sizlere bildirim gönderiyor. Nasıl bildirim gönderiyor? Burada Wi-Fi yani uygulama kapalı olsun arkadaşlar diyelim. Kesinlikle ve kesinlikle Wi-Fi'niz açık olduğunda sizlere bildirim gönderiyor. Bildirim zilini bildirim zili aracılığıyla sizlere bildirim gönderiyor ve şöyle şurada Wi-Fi patlatılabilecek durumdadır. Buradan bağlandığınız Wi-Fi'nin hızını da ölçebilir. Yani kaç kişi bağlanıyor onu da görebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz Wi-Fi kırma uygulamalarının tanıtılmasını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. İyi seyirler.